Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Yeni yılın ilk dersiyle yeni yılın ikinci gününde beraberiz. Bu sene e, şöyle bir karar aldım. Yani geçen sene çok istikrarlı işler çıkardık. Bu sene daha da o istikrarı böyle daha düz bir çizgide, grafiğin daha az eğim gösterdiği bir e, ne diyelim e, frekansla ilerletiyor olacağız. İnşallah çok daha seri bir şekilde hem YouTube'daki Real Estate'e hem Identity serisine, Easy Cash projemize arka arkaya eğitim videoları gelecek. Olabildiğince kısa bir süre içerisinde bu eğitim serilerini tamamlayıp sonrasında yeni içeriklere yelken açacağız. Yine YouTube tarafında MongoDB ile bir küçük proje planım var. Bakalım ilerleyen kısımlarda inşallah bununla ilgili de içerik üretiyor olacağız. Udemy tarafında aktif olarak içeriklerim devam ediyor. Mikroservis kursunu Ocak ayının sonunda yayına almayı, ilk bölümüyle en azından yayına almayı planlıyorum. Çok kapsamlı bir içerik hazırlıyoruz. Hadi gelin Real Estate'in elli birinci dersiyle devam edelim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şunu gerçekleştiriyor olacağız. Yavaştan SignalR'a giriş yapalım. Şuralarda birkaç düzenleme kaldı ama onları da ilerleyen kısımlarda yapıyor oluruz. İlk önce biraz yeni konulara girelim. Şimdi SignalR'da ben şunu gerçekleştiriyor olacağım. Şurada mesela e, bildirimler kısmı var ya, biz bunları anlık olarak veya mesajların anlık olarak burada gelebilmesini sağlayalım istiyorum. Bu bir. İkincisi, bildirimlerin şu üst tarafına bir tane notification ikonu atalım. Orada işte bir, iki, üç, dört kaç tane bildirim varsa okumamış onların sayısını bize göstersin. Ve e, şurada mesela yapılacaklar listesinde veya işte son gelen mesajları da yine aynı şekilde dinamik bir formata dönüştürebiliriz diye düşünüyorum. Şuradaki grafiklerle ilgili de çalışacağız. Onları da dinamik hale getiriyor olacağız. Şimdi ilk olarak bizim uygulamada bir tane e, neye ihtiyacımız var? SignalR ile ilgili e, bir pakete ihtiyacımız olacak. Şöyle U I tarafına sağ tuşa tıkladım. Sağ tuşa tıkladıktan sonra şurada e, hangi seçeneğe gideceğim? Hemen söyleyeyim size. Ekle kısmından, ekle kısmına değil de nereye gidelim? Hemen söylüyorum. Bir dakika. Menünün ismini unuttum. Hemen söyleyeceğim. Ee, ekle kısmında olabilir mi? Ha, Manage Client Side Libraries kısmı burada değil. Peki ekle kısmında Client Side var mı? Burada burada. Hemen bir de ona bakalım. Şu. Ekle Client Side Library. Hı, tamam burada. Şimdi buradan bir paket olarak biz ne yapıyor olacağız? SignalR ile ilgili paketi yüklüyor olacağız. Şuradan Unpackage'ı seçelim. Ardından kütüphane kısmına geldim buraya. Diyeceğim ki at Microsoft, sonuna kadar yazın Microsoft ifadesini, slash. Şimdi slash dedikten sonra gelmeye başladı. Mesela SignalR'ı seçtim. SignalR'da altı sıfır altı sürümü geliyor. Yani başka bir sürüm var mı diye bakıyorum şu anda. SignalR kontrol boşluk yaptığımda yedi diye bir sürüm veya beş diye bir sürüm. beş ile ilgili sürümler var. yedi ile ilgili sürümler yok. Yani en son altı ile ilgili. Ha, yedi ile ilgili de bir sürüm varmış gerçi. yedi sıfır beş diye bir sürüm var. Biz burada e, sekiz kullanıyorduk. Herhalde yedi sıfır beşte çalışır diye düşünüyorum. Choose Specific Files dedim. E, biz kendimiz seçelim.
Hangi dosyaların eklenmesi gerektiğini. Şöyle şunu da biraz büyütelim. Buradan e, neyi ekleyeceğiz? Dist'in içinde yer alan, browser'ın içinde yer alan SignalR J S ve SignalR min J S. Bu ikisini seçtim. Ardından install dedim. Install dedikten sonra bunlar burada wroot'un içine geldiğinizde bakın buraya bir lib klasörü gelecek. Bunun içine Microsoft, bunun içine SignalR, bunun içine dist ve bunun içine browser'la beraber SignalR J S ve SignalR min J S, e, J S dosyaları buranın için dahil ediliyor olacak. Bu birinci adım. İkincisi, şimdi uygulamanın hangi kısmında e, hangi kısmında yine A P I kısmına gitmem gerekiyor. Çünkü A P I'den biz consume ediyor olacağız. A P I üzerinden consume edip onu U I'de çağırıyor olacağız. A P I tarafına gidelim. Şimdi bu şeyde bu U I tarafında kalacak, evet. Ama şu kısım A P I'de olacak. A P I'ye sağ tuş ekle yeni bir tane klasör. Klasörümüzün ismi Hubs olsun. Şimdi SignalR nedir? Bilgi vermedim. Hemen şöyle küçük bir açıklama yapayım. SignalR anlık olarak ee, işte Ajax'ın yaptığı işlemler gibi Ajax'tan çok daha iyisini yapabilir mi? Tartışılır o. Ama Ajax'ın sağladığı neredeyse her şeyi sağlayan, hatta belki daha da fazlasını e, sunan bir nokta net tarafında geliştirilen bir kütüphane. Anlık işlemler için gerçekleştiriliyor. Mesela anlık bildirimlerin alınması, mesajlaşma işlemlerinin uygulanması, anlık siparişlerin görüntülenmesi gibi böyle bu tarz işlemlerde kullanılan bir kütüphane. Şimdi biz de burada bir Hubs klasörü oluşturduk. SignalR'la beraber çalışırken hep bir hub diye bir sınıf var. O sınıf üstünden işlemler yapılıyor. O yüzden buraya da bir Hubs klasörü oluşturduk. Şimdi bizim projemizde şuraya sağ tuş ekle yeni bir tane class ekleyeceğim. İsmi, ismi şöyle gelsin. Bekliyorum gelmesini. SignalR Hub olsun. SignalR Hub ismi bir tane sınıf oluşturdum. Bu sınıfın iki nokta üstte Hub diye bir sınıftan miras alacak. Kontrol nokta dedim. Hub sınıfı Microsoft A S P nokta net Core SignalR namespace ile beraber çalışıyor olacak. Güzel. Böylece burayı da dahil etmiş olduk. Şimdi bu derste sadece konfigürasyon deneyeceğiz. Sonra uygulamanın Program C S tarafına geldim. Nerede? A P I tarafında. Şimdi A P I tarafında bu arada bunlar da burada kalmayacak. Bunları da revize ediyor olacağız. Yani buradan kaldıracağız bunları. Şimdi A P I tarafı içerisine diyeceğim ki builder nokta services nokta builder nokta services nokta add C O R S. Şimdi bu e, C O R S ifadesi nedir biliyor musunuz? Biz SignalR üzerinden şunu yapacağız. Bu A P I'mizi dışarıda başkalarının kullanımına açacağız. Başkaları bunu kullanabilsin diye aslında biz burada diğer kullanıcılarımıza birer e, yetki tanımlaması yapıyor olacağız. İşte sen e, şu metotlara e, işte ulaşabilirsin. Kimlik doğrulamalarına ulaşabilirsin. Yani kimlik işlemlerine ulaşabilirsin. İşte başlıklara ulaşabilirsin gibi böyle bazı metotları var. Yani bir konfigürasyon ayarı. Şöyle kullanılıyor. O P T option'dan geliyor. Eşittir büyüktür. Bir lambda ifade geçtim. Süslü parantezimi açtım. Alta indim. Diyeceğim ki builder nokta allow builder, pardon pardon bir dakika.
Önce opt nokta add policy, bir politika ekliyor olacağım. Policy burada politika olarak düşün. Parantezimi açtım. Çift tırnak içinde. Benden ekleyeceğim bu policy'nin string formatta bir ismi olsun istiyor. Ben buna string policy dedim. Opsiyonel bir isimdir. Yani başka bir isim de verebilirsiniz. Virgül. Virgül ifadesinden sonra bunun ee, policy'nin nelere izin vereceğinin aslında burada infrastructure'ını yapmamı istiyor benden. Yani şöyle, builder eşittir büyüktür. Öyle ki süslü parantezimi açtım, alta indim. Şimdi bakın, bu aralıkta diyeceğim ki builder nokta builder nokta allow any header, yani gelen herhangi bir başlığa izin ver. Sonra indim alta, şuradan devam edelim. Nokta allow any method, dışarıdan gelecek herhangi bir metoda izin ver. Nokta set is origin allowed diye bir metodum var. Şöyle içine host ifadesi geçelim. Anlatacağım bunun ne olduğunu. Host ardından eşittir büyüktür true dedim. Daha sonra parantezimi kapattım. İndim alta ve ee, pardon ve nokta, burada bir patladı bu, neden? Host ifadesinde. Bir saniye. Set is origin allowed. Ha, bir parantezim daha olacak, özür dilerim. Tamam, şimdi oldu. Anlatacağım bunu. Nokta. Bir de allow credentials. Allow credentials dışarıdan herhangi bir kimliklerine izin ver anlamı taşıyor burada. Noktalı virgül ve noktalı virgül. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen altına builder nokta services nokta add SignalR diyeceğim. SignalR'ı buraya dahil ediyor olacağım. Noktalı virgülümü koydum. Güzel. Burası da tamamlandı. Sonrasında aşağıda bunu çağırmam gerekiyor. Şu C O R S policy'yi şöyle çağıracağım. Şunu kopyaladım. Geldim. Şuraya diyeceğim ki app nokta use C O R S diyeceğim. Parantezimi açtım. Çift tırnak içinde ilgili policy değerini çağırdım. Ve son olarak bir tane de endpoint syntax'ı var bunun. Şöyle map controller'ın hemen altına şuraya yazabilirim. Diyeceğim ki app nokta map hub, map hub ifadesinden sonra küçüktür sembolümü açtım. Sınıfımın ismini giriyorum. Sınıfımın ismi SignalR Hub. Daha sonra parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde e, slash slash SignalR Hub dedim. Küçük harflerle bunu yazdım. Yani bakın, bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Örnek veriyorum, siz bir yerden istekte bulunacaksınız. Localhost'ta mesela. Localhost'tan örnek veriyorum. Localhost iki nokta üst üste işte bin iki yüz otuz dört numaralı porttan istekte bulunuyorsunuz. Slash swagger slash ondan sonra kategori slash mesela index. Burada slash swagger slash kategori slash index'i uzun uzun yazmak yerine biz direkt olarak e, SignalR Hub'a istekte bulunabilmek için burada şu endpoint'i geçtim. Bu da bana şunu sağlıyor olacak. Ben mesela burada geleceğim. Localhost iki nokta üst üste bin iki yüz otuz dört diyeceğim. Slash ondan sonra SignalR Hub diyeceğim. Ve SignalR Hub sınıfın olduğu sınıf, yani işte view neredeyse Oraya istekte bulunuyor olacağım. İstekte bulunma işlemini bu şekilde gerçekleştirebilirim. Böyle bir kullanım yapısı var. Bunlar hangi kısımlar? Bunlar SignalR'ın yapılandırması, yani konfigürasyonlarının olduğu kısım. Ben burada bu konfigürasyonları geçtim. Buraya kadar bir problem yok. Şimdi adım adım ilerleyelim. Dersi iki aşamaya bölelim. Çok uzun olmayacak bu kez. Belki altmışıncı derslerden sonra tekrar uzatırız. Şöyle ilerleyeceğiz ikinci kısımda. Bir bağlantı oluşturacağız ve bağlantımız var mı yok mu bunu kontrol edeceğiz. Bir sonraki derste oradan devam edelim.